Siyasette otuz Ağustos Zafer Bayramı'na ilişkin tartışmalar devam ederken konuyla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Başkanlığı'ndan da açıklama geldi. Yapılan basın açıklamasında Merkez İlçe Başkanı Erdal İnceayan, Atatürk büstüne çelenk koyma taleplerinin reddedilmesine yönelik açıklamalarda bulundu.
Malumunuz üzere otuz Ağustos Zafer Bayramımızın, kutlamalarımızın doksan sekizinci yıl dönümü nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanlığımızca yirmi altı sekiz iki bin yirmi gün ve iki bin yirmi Taksim otuz bir sayılı yazımız ile Atatürk büstüne çelenk koyma talebimiz reddedilmiş. Ancak aynı gün valiliğimizce yapılan anma programı çerçevesinde yirmi üç Nisan ve on dokuz Mayıs kutlamalarına katılmayan protokol bu bayramda yerini alarak çelenklerini koymuşlardır. Çelenk koyma iznimiz olmayan Atatürk büstüne üyelerimizce karanfiller konularak kutlamamız yapılmış ve akabinde protokolümüzce gidilmeyen şehitliğimize geçilerek tüm şehitlerimize karanfil bırakılmış ve ruhları şad edilmiştir. Tüm milli bayramlarda belediyemizce düzenlenmekte olan Fener Alayı etkinliğinin pandemi süreci bahane edilerek yapılmamasının gereği getirdiği çifte standarttan dolayı aynı gün saat yirmi otuzda partimizce Fener Alayı düzenlenmek arzusu ile Merkez İlçe Başkanlığımız önünden Kaymakkapı Meydanı'nı ve oradan İl Başkanlığımız binası önüne kadar yürüme etkinliğimiz Merkez İlçe Başkanlığımız önünü, önünde bizleri bekleyen sayıca bizlerden daha fazla kolluk görevlileri marifetiyle engellenmiş ve tarafımıza Güvenlik Şube Müdürümüzce İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun on üç altı iki bin yirmi gün ve iki bin yirmi elli altı nolu kararının üçüncü maddesi, yani yapılması planlanan yürüyüşler ile açık hava toplantısı, toplu karşılama ve uğurlama gibi eylem ve etkinliklerin hastalığın yayılmasına neden olma riski bulunduğundan bu tür eylemlere müsaade edilmemesine maddesi sözlü olarak tarafıma tebliğ edilerek etkinliğimizden etkinliğimizin men gerekçesi anlatılmıştır. Partimizce de kolluk güçlerimize karşı hiçbir zorluk çıkartılmadan konu hakkındaki uygulamalardan çifte standart olduğu vurgusu yapılarak etkinliğimiz iptal edilmiştir.
Başkan İnceayan ülke genelinde çelenk konulmasına müsaade edilmesine rağmen Isparta'da izin verilmemesini eleştirdi.
Şimdi soruyoruz.
altı sekiz kişiyle tüm pandemi kurallarına uygun parti yönetiminin katılımı ile gerçekleştirmek istediğimiz çelenk koyma talebimiz ekteki valilik kararı ile reddedilmiş olup ülkemizin birçok il ve ilçesinde Atatürk büstüne C H P çelenkleri her türlü pandemi kuralları dahilinde nasıl konmuştur?
İnceayan iktidar partisinde milli bayramlara yeterli önem verilmediği gerekçesiyle eleştirdi.
Milli bayramlarımıza pandemi sürecinin bahane edilerek katılmayan ancak on beş Temmuz şehitlerini, demok-, şehitlerini anma, demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri ve futbol turnuvası etkinliklerinde yerlerini alan A K P milletvekillerimiz hangi milli bayramda memleketimizde etkinliğe katılacaklardır?